Evet, kaldığımız yerden devam ediyoruz. Arkadaşlar benim sizden tek istediğim lütfen kanalıma abone olur musunuz? Lütfen. Burası Sazlıbosna. altıncı bölge üçüncü etap aşağıda kalıyor. sekizinci bölge ikinci etap ve sekizinci bölge üçüncü etap. Göl dibi. Şurası birinci bölge. ikinci bölge ve dördüncü bölge. Birazdan dairelerin içine gireceğiz. Size her şeyi detaylı detaylı şekilde göstereceğim. Çoğu bölgede kat atımı bitmiş. Katlar bitmiş. Arkadaşlar emek veriyorum. Günlük altı saat canlı yayın yapıyorum. Her şeyi sizler için yapıyorum. Sizden tek istediğim kanalıma abone olun arkadaşlar. Başka hiçbir şey istemiyorum. Yorumlara siz de bölgenizi yazın. Etabınızı yazın. Yoğun istek üzerine gidip çekelim. Yani şantiye alanına girmek yasak. Biz yine izin alarak girdik. Girene kadar neler çektik. Yani sizler için daha ne yapalım arkadaşlar? YouTube'dan izleyen arkadaşlar. Hepinizden Allah razı olsun. Her şey sizin için. Şimdi sahil bölgesine ineceğiz. Evet. Tepede altıncı bölge üçüncü pardon altıncı bölge ikinci etap ve birinci etap. Gölü çok rahat bir şekilde görüyor. Ve bir de arkadaşlar şöyle bir şey var. Burada köylüler var. Çoğu insan bilmez. Burada ee, köylüler de var. Bakın köylülerin evi burada. burada. Yani biraz evleri ilerideydi, biraz aşağıdaydı. Yani burada köylülerin evi de var. Yani bu kardeşiniz daha sizin için ne yapsın? Bakın size kot farkı yemiş. Bu blok kot farkı yemiş. Çok fena kot farkı yemiş. Zemin, bodrum, güneş görmez. Kot yemiş. Sağından, solundan, önünden, arkasından her yerden kot yemiş. Maalesef. Burada hummalı bir çalışma var.